Selamünaleyküm kıymetli değerli Rabbimin güzel kulları. Evet, inşallah bizler Medine Hurma Bahçesi'ni tamamen Türkiye'ye getirdik. Elhamdülillah. Çalışmalarımıza buradan devam ediyoruz. Çalışmalarımıza buradan başladık, devam ediyoruz. Allah'ın izniyle kırk çeşit hurmamız ile sizlerin hizmetindeyiz. Sergiyi serdik. Çeşitleri koyduk. Mebrum hurmamızı koyduk. Sugay hurmamızı koyduk. Elhamdülillah e, acve hurmamızı koyduk. Meşruk hurmamızı koyduk. Amber hurmamızı kurduk. Yani tahmin ettiğiniz ve istediğiniz, dilediğiniz kırk çeşit hurmayla sizin hizmetinizdeyiz Allah'ın izniyle. Bu şekilde sergimizi kurduk. Böyle görüyorsunuz. Bakıyorsunuz çeşitlere inşallah. Bunun dışında ayrıyeten elhamdülillah depomuz önümüzde. Her istediğiniz çeşit, gerek beş kilo, gerek on kilo, gerek yirmi kilo, gerek yirmi beş kiloluk kolilerle Allah'ın izniyle sizin hizmetinizdeyiz. Buyurun inşallah soğuk depomuza da bakalım. Soğuk, soğuk depomuzda olan e, koruma hurmalarımızı en güzel şekilde koruyoruz, muhafaza ediyoruz. Getirdiğimiz her hurmanın arkasındayız Allah'ın izniyle. Evet, burası bizim soğuk depomuz inşallah. Soğuk depomuzdan içeri giriyoruz. Buyurun. Allah'ın izniyle getirdiğimiz bütün hurmalarımızın arkasındayız. Bakın, getirdiğimiz bütün hurmalarımızın arkasındayız. Siz bir koli hurma aldınız bizden. Hurmayı açtınız, açtınız, açtınız. Bir tane, iki tane, üç tane çürük mü buldunuz? Üç tane kurtlu mu buldunuz? Kolimizi olduğu gibi bize iade edin. Size daha temiziyle, daha güzeliyle, daha iyisini de iade edelim. Kesinlikle bu derece malımızın arkasındayız. Depomuzu getirdik. Her çeşit hurmamız, yani her çeşit dedikten maksat kırk çeşit hurmadan bahsediyorum. Basit bir rakamdan bahsetmiyorum. Sadece iki çeşitten bahsetmiyorum. Biz elhamdülillah adeta dev bir depo kurduk buraya. İsteyen, dileyen, gelmek isteyen, görmek isteyen herkes başım üstünde yeri vardır. Buyursun gelsin, çayını içsin, hurmasını yesin, deposunu, kolisini cebine, arabasına koysun. Bismillah evine gitsin. Ve gittikten sonra da bitmiyor. Afiyetle yesin diyoruz Allah'ın izniyle. Evet, hurmalarımız burada. Soğuk depomuz burası. Eksi iki noktalarda, derecelerde elhamdülillah depoyu muhafaza ediyoruz. Hurmayı biz burada koruyoruz, muhafaza ediyoruz. Gerek yaş hurmamız olsun. Bakın kıymetli insanlar. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Net olarak bakalım inşallah. Bu bizim yaş hurmamız ve elhamdülillah depoda bekliyor. Bunun yanı sıra mebrum olsun, acve olsun, amber olsun. Bunun yanı sıra sugay olsun. Kesinlikle mebrum hurma birebir tavsiye ettiğimiz, sugay hurması şeker tansiyonlarına karşı çok iyi tavsiye ettiğimiz bir hurmamızdır. Elhamdülillah bu şekilde sizlerin hizmetindeyiz. İstiyoruz ki herkes burada hurmasını alsın. Bir de yükünüzü hafiflettik. Nasıl hafiflettik? Şimdi benimle beraber umre yapan herkes bilir. Bizler Medine'ye gittiğimiz zaman Medine'den hurmamızı alıyoruz. Hurma bahçesine gidiyoruz. Medine'den hurmamızı alıyoruz. Hurmamızı aldıktan sonra da Hurmamızı aldıktan sonra biz hurmayı alıyoruz, kendimizle Mekke'ye götürüyoruz. Mekke'de sıcakta kendi odamızda beklettiriyoruz. Ta ki dönüş günümüze kadar. Düşünün, Medine'de üç gün kaldıysak Mekke'de on altı gün kalıyoruz. yirmi günlük programda on altı gün kalıyoruz. on altı gün Mekke'de sıcakta bekliyor ve ondan sonra havaalanına taşıyoruz. Havaalanından getiri yapıyoruz. Havaalanından zahmet çekiyoruz. Yoruluyoruz. Hele bazı anneler var, bazı amcalar var. Yanında genç yok. Zahmet çekiyor. Başıma bela oldu diyor. Nasıl oldu diyor. Böyle bir sıkıntılarla karşılaşıyor. Biz bunu da kaldırdık inşallah aradan. Dedik ki sizler hiç yorulmayın. Sizler keyfiyatla, huzurla, bereketle umrenizi yaparken biz burada dilediğiniz, dilediğiniz hurmayı koli, koli yapıp, paket yapıp evinize kadar kargosuz, ücretsiz bir şekilde teslim ediyoruz. Siz umreden dönmeden hurmanız evinize gitmiş olacak inşallah. Tercih eden herkesten Rabbim razı olsun ve hep hepinizi özel olarak davet ediyorum. Şu an hac mevsimi, haçta olan bütün arkadaşların hususen gelmelerini tavsiye ediyorum. Oradan zahmet edip getirmelerine gerek yok. Burada biz hurmalarını hazırladık. Biz burada dileyen, isteyen dilediği kadar bizden talep edebilir. Yani bir koli, on koli, elli koli, yüz koli, beş yüz koli, bunlar hiç sorun değil. Buradayız, hizmetteyiz Allah'ın izniyle.